Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. beşinci sınıflar din kültürü ahlak bilgisinin on iki, on üç, on dört, on beş ve on altıncı sayfa, biz on dörde kadar yazmışım ama on altıncı sayfaya kadar olan etkinliklerimizin tartışalım ve e, soruların çözümleriyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, beşinci sınıfların tüm ders kitaplarının çözümleri ve tüm derslerin yazılı soruları bu videonun altındaki linkte olacak. Videonun altına giderseniz hepsini görürsünüz. Güzel yorum, like'lar ve aboneliklerinizi de bekliyoruz. Konumuz Allah inancı. on ikinci sayfada bir sorumuz var arkadaşlar. Allah vardır ve birdir. Bir şey kendi kendine var olabilir mi? Niçin? Sorusunun cevabı isteniyor bizde. Cevap. Hayır, hiçbir varlık kendi başına var olamaz. Yoktan var eden Allah'tır. Her şey onun izniyle olur. Bunu aynen bu şekilde yazınız arkadaşlar. Ve videoyu durdurarak devam edin, yazın. Çünkü ben aşağı doğru gitmek zorundayım. Siz videoyu durduruyorsunuz ve yazıyorsunuz. Ben geldim on dördüncü sayfada, on üçüncü sayfada bir sorumuz yok çünkü tartışalım etkinliği var. Sizce Ahmet anlattıklarının rüya olduğunu söylemeseydi arkadaşlar ona inanır mıydı? Neden? Evet, Ahmet'in anlattıklarına inanılmazdı. Cevabımız hayır, inanmazlardı. Ahmet'in anlattıkları sadece hikayelerde ve rüyalarda olur şeklinde cevap veriyoruz arkadaşlar. on dördüncü sayfada diğer bir etkinlik sorumuz. Hiçbir şeyin kendi kendine var olamayacağı ilkesinden hareketle konuyu arkadaşlarınızla tartışınız. Eminim ki siz sınıfta tartışırsınız veya öğretmeninizle bunu tartışacaksınız. Ama biz şu şekilde cevap verdik. Kendi kendine hiçbir şey var olamaz. Hiçbir varlık kendi kendine olamaz. Evet, var olamaz, meydana gelemez. Yoktan var eden Allah'tır. Her şey onun izni ile olur. Bunun üzerine siz tartışmayı genişletebilirsiniz veya sadece burada bunu bu şekilde cevaplamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, yine on dördüncü sayfada başka bir tartışalım etkinliğimiz var. Sınıfınızda birden fazla öğretmen aynı anda farklı dersler anlatsa nasıl olurdu? Oo, birbirine girerdi hepsi değil mi? Hiç kimse bir şey anlamazdı. Karma karışık olurdu her şey. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Sınıfımız cevap. Sınıfımızda birden fazla öğretmen aynı anda başka dersleri anlatıyor olsaydı kimse hiçbir şey anlayamazdı. Gürültüden başka hiçbir şey olmazdı. Her şey kaos olurdu değil mi? Düzensiz olurdu. Yani buradan hareketle ne olur? Eğer birden fazla yaratıcı olsaydı düzgün olmazdı hiçbir şey. Dünyada büyük bir kaos olurdu sonucunu buradan çıkarabiliriz. Evet, on beşinci sayfadaki cevaplara cevaba geçiyoruz. Zaten bir tane on beş, bir tane on altıncı sayfada var arkadaşlar. on beşinci sayfada Allah yaradandır. Yaratmak denilince ne anlıyorsunuz? Evet, bunu söyleyince Cevap. Yaratmak denilince akla Allah'ın yoktan var etmesi gelir. Evet. Allah yaradandır. Yaratmak denince ne anlıyorsunuz sorusunun cevabı yaratmak denince akla Allah'ın yoktan var etmesi gelir şeklinde yazmanız yeterli olacaktır. on altıncı sayfada düşünelim etkinliği var. Yukarıda ayetlerde, kitabınızda on altıncı sayfada ayetler var arkadaşlar. Bu ayetlerde Yüce Allah'ın bize yönelttiği soruları nasıl cevap verebilirsiniz? Düşününüz diyor. Cevap. Her şeyi Allah yaratır. Allah istemeden hiçbir şey olmaz şeklinde ayetlere bu cevapları verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, etkinliğimiz burada bitti. İkinci konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup WhatsApp gruplarında lütfen paylaşın ki arkadaşlarınız da ödevlerini bitirsin.